Yazık yaşanıyor, çağırsız Ne bir arada, ne de ayrı Ağlamak imkansız, hiç sebepsiz Ne hayaller, ne ümitler Mutlu olmaktı, nelerimiz Suçlu ne sende Şimdi sensizim, sen de bensiz. Bir an gelip de küllenince yüreklerimiz dinlenince başka sevgilerde teselli bulunca işte biz o gün. Düşüneceğiz, etrafımızı sarı verecek, bir boşluk yasla, bitmeyecek, her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz, etrafımızı. Aşruki asla bitmeyecek. Her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükenecek.